on altı yirmi dört Mart tarihleri arasında Hırvatistan'da gerçekleşecek olan U yirmi iki Avrupa Boks Şampiyonası'na Elazığ Belediyespor Kulübü boksörü Gizem Özer de katılacak. Gençlik Spor Boks Antrenörü Cemil Döndü, Gizem Özer'in milli takım çalışmaları ve Elazığlı genç boksörlerin çalışmaları hakkında Kanal yirmi üç televizyonuna açıklamalarda bulundu. Cemil Döndü, İnşallah Gizem iyi bir haberle ilimize döner. İlk olarak sizlerle paylaşırız dedi.
Öncelikle e, Elazığ'daki boksa e, çok önem verdiğiniz Kanal yirmi üç ailesine çok teşekkür ediyorum. E, biz tabii ki burada antrenmanımızı yine yerinde çektiniz. E, bizim hazırlıklarımız Allah nasip ederse Nisan ayın sonu, işte Ramazan bayramı sonunda e, üst minikler ve Türkiye Şampiyonası ve Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'na hazırlıklarımız devam ediyor. E, Ramazan ayında da çalışmalarımız aralıksız devam edecek. E, bu vesileyle tabii ben e, bugünkü e, asıl amacımız e, bizim e, boks, şampiyon boksörümüz Gizem Özer içindi. Allah nasip ederse e, on ikisinde ya e, on iki Mart'ta Hırvatistan'ın Poreč şehrine hareket edecekler. U yirmi ikiler Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi, ilimizi temsil edecek. Bu vesileyle e, tabii ki ben e, Gizem'in e, kampta e, başında bulunamadım ama günlük takip ediyorum. Antrenör arkadaşlardan bilgileri alıyorum. Gayet güzel çalışıyormuş. Hazırlık süreçleri devam ediyor. E, bizim olmamız da ola, daha iyi olabilirdi ama e, tabii ki bu federasyonumuzun şeyidir, e, kararıdır. Ondan ötürü tabii e, biz olmasak da işler yürüyecek. E, bundan ötürü bizim e, boksörümüzün e, her zaman orada e, biz de yanındamış gibi günlük takip edeceğiz. E, sosyal medyada olsun, canlı bağlantılarda olsun. E, Gizem Özer öncelikle tabii burada Elazığ Belediyespor Kulübü'nün boksörüdür. E, çok değerli belediye başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları'na e, Belediye Spor'da boksu başlattığı için ve Gizem'e de çok katkıları, çok faydaları olduğu için e, çok teşekkür ediyorum. Belediye Spor Kulübü yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Ve Gençlik Spor İl Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Allah nasip ederse inşallah Gizem on altı yirmi dört e, Mart tarihinde Hırvatistan'ın Poreč şehrinde yapılacak Avrupa Şampiyonası'nda inşallah ülkemiz adına ve ilimiz adına madalyayla dönecektir. Bundan ötürü e, dört gözle bekliyoruz tabii. E, bundan ötürü siz değerli Kanal yirmi üç ailesine de ben çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızda oldunuz. Sabah sekiz buçuk on antrenmanlarımız gelip sentetik sahada çekimleriniz oluyordu. E, çok fedakarlık yaptınız. E, İnşallah Gizem de e, orada başarıyla döner. İlk olarak sizin televizyonunuzda canlı yayında e, burada ilimize, ülkemizi temsil ettiği için, ilimizi temsil ettiği için e, güzel bir haber yaparız.